Merhaba tüm Engelsiz Android takipçileri. Bugün size Google hesap eşitlemenin ne olduğunu anlatacağım. Bir videomda sizinle hesap eşitlemeyi konuşacağımızı söylemiştim. <laughs> Hadi o zaman konuşalım.
Uy. Be My Eyes.
Evet.
As. Ayarlar.
Yine ayarlara gidiyoruz.
Ayarlar.
Buradan tekrar hesaplara gideceğiz.
Duyar kağıdı ve ekran. Duyar. Temalar. Ana ek. Kilit ek. Gizlilik. İlk. Konum. Güvenlik. Hesaplar ve go. Hesaplar ve hesaplar ve yedek.
Evet, hesaplara geldik.
Yukarı. Hesap. Ayarlarda ara.
Buradan hesapları yönete tıklıyoruz.
Hesapları yönet.
Ve ben kendi e-posta adresimi, yani Google hesabımın üzerine tıklayacağım hesap eşitleme için.
Hesapları yönet. Yukarı. Hesapları yönet. bir sıfır. Harun BOSKUŞ iki bir. Google.
Evet. Önce hesap eşitleme nedir size onu söyleyeyim. Hesap eşitleme başka cihazdan bir başka bir cihaza Google hesabınızla giriş yaptığınız zaman kişiler, mesajlar, yani mesajlar, kişiler, e-posta, şey pardon, mesajlar, kişiler ve takviminizi eşitliyor. Ee, e, senkronizasyonu iptal de edebiliyorsunuz. Bakın şuradan.
Yukarı. Google. Harun BOSKUŞ iki bir iki. Google. Hesabı eşitle. dört beş öge için eşitleme açık.
Evet, hesap eşitleye girelim biz.
Hesabı eşitle. Ekran karartma. Ekran karar. Yukarı. Hesabı eşitle. Diğer seçenekler.
Bakın burada diğer seçenekler var. Burada e, buraya girdikten sonra çift tıklamayla senkronizasyon iptal, yani senkronizasyonu iptal et diyor.
Pop-up pencere. Senkronizasyon iptal.
Buradan e, Google hesabımıza yapılan senkronizasyonu iptal edebiliyoruz. Hesaplar arası senkronizasyonu yani. Evet.
Harun BOSKUŞ iki bir iki bir. Et. Google.
Şimdi dediğim gibi başka bir cihazdan başka bir cihaza giriş yaptığımız zaman e, hesap eşitlemeyi kullanabiliriz. Kişiler, mesajlar ve takvim. Bir de Keep notları, Google Keep notları kullanıyorsunuz. Göstereyim size, bakın.
Kişiler. Anahtar açık altı Ocak iki bin yirmi dört on dokuz yirmi iki üzerindeki son eşitleme.
Evet, kişilerim açıkmış benim.
Keep notları S N C aktif dahil. Anahtar açık altı Ocak iki bin yirmi dört yirmi bir kırk üç üzerindeki son eşitleme.
Keep notlarını bir kapatmayı deneyelim bakalım kapanıyor mu? Şey kapanıyor mu değil de nasıl kapat kapatacağımızı göstereyim size.
Hesabı eşitle.
Evet.
Takvim. Anahtar açık on Aralık. Keep notları. Anahtar kapalı eşitleme devre dışı.
Eşitleme devre dışı gördüğünüz gibi Keep notlarını tıkladığımız zaman açalım biz.
Eşitleme devre dışı. Takvim. Anahtar. Keep notları S N C aktif dahil.
Açtık.
Anahtar açık senkronize ediliyor.
Senkronize ediliyor de gördüğünüz gibi. Ee, yani hesap, yani başka cihazlar arası senkronizasyon yapabilirim artık Keep notlarıyla.
Takvim. Anahtar açık on Aralık iki bin yirmi üç on iki yirmi yedi üzerindeki son eşitleme.
Evet, takvimimiz de açık. Ee, özellikle bu e, eşitleme olayı telefonu sıfırladığımız zaman çok işimize yarıyor. Ee, telefonumuzu sıfırladığımız zaman en çok dert edineceğimiz şey telefon numaraları oluyor. Ama bu hesap eşitleme sayesinde telefon numaralarımızı kaybetmeden kişilerimizi Google hesabımız yardımıyla tekrar telefonumuza, telefonumuza aktarabiliyoruz.
Drive. Anahtar kapalı eşitleme devre dışı.
Ha, Drive'ımızı da eşitleyebiliyoruz. Ben açayım bunu da. <laughs> Evet.
Eşitleme devre dışı. Mail. Anahtar açık yedi Ocak iki bin yirmi dört dört yirmi üzerindeki son eşitleme.
Gmail'imizi de eşitleyebiliyoruz dediğim gibi. Evet, bu eşitleme olayımız da bu. Konuşacağız dediğim. Ee, benim çok işime yaradı bu eşitleme. Umarım sizin de çok işinize yarar. Eşitlemeyi <clears throat> böyle açabilirsiniz.
Yukarı gezinir.
Burada mesela tek tek kapalı hale getirelim sizin için.
Mail. Takvim. Keep. Kişiler. Google. Harun Bot. Google. Kişiler. Keep not. yedi takvim. on Drive. yedi Mail. Anahtar yedi Ocak iki bin yirmi dört dört yirmi kişiler.
Evet.
Ana.
Ee, şimdi Sanırım ilk geldiğinizde, ilk Google hesabı kurduğunuzda ya açık olacak sizde ya da bir uyarı gelecek. Eşitlemek ister misiniz? Eşitleme açılsın mı diye.
Google. Kişiler. Anahtar kapalı eşitle. Eşitleme. Ki, tak.
Evet, e, eşitleme, eşitleme açılsın mı diye bir uyarı gelecek size.
Eşitleme devre dışı.
Siz Google hesabınızı ilk kurduğunuz zaman. Eğer siz bunu açarsanız artık hesaplar arası ve cihazlar arası senkronizasyon açılacak ve kişileriniz ve takvim, Keep notları, Drive gibi, Gmail, bunlar eşitlenecek artık. Cihazdan cihaza, hesaptan hesaba bunlar eşitlenecek. Bu videomuzda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla yorumda bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.